Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Present Continuous Tense daha önce bahsetmiştik. Bahsettiğimiz gibi şimdiki zaman demiştik. Şimdiki zamanda yaptığımız işlerde kullanırız demiştik. Present Continuous Tense sadece şimdiki zamanda değil, aynı zamanda yakın zamanda yapacağımız işlerde de kullanıyoruz. Yakın gelecek zaman diyebiliriz. Yakın zamanda yapacağımız işlerde kullanıyoruz arkadaşlar. Örneğin kullanılır diyelim. Benimle birlikte yazabilirsiniz. Örneğin I am going ice skating tomorrow. Ne dedik? Yakın zaman dedik. Yani yarın için ben buz patenini yapmaya gideceğim. Gidiyorum anlamında bir cümle oluyor. Başka bir örnek. We are watching a movie this evening. Yine yakın zamanda yapacağım bir şeyden bahsediyor. Bu akşam sinemaya gidiyorum. Sinema izliyorum anlamında. Bu akşam sinema izliyorum anlamında bir cümle. Başka bir örnek. She is having, gördüğümüz gibi hep fiillere ing takısı geliyor. She is having a party tonight. Ne diyor arkadaşlar? Yine bakın, yakın gelecekten bahsediyor. Tonight bu akşam demek. Bu akşam ne yapıyor? Bir parti yapıyor. Evet. Yakın gelecekten bahsederken yine present continuous tense kullanıyoruz. Time expressions var. Time expressions yani kullanılan zaman zarfları var. This afternoon, this ile başlayanlar. This morning, this afternoon, this evening çoğaltılabilir.
Tomorrow, tomorrow, yarın. Tonight, bu gece. At the weekend, at the weekend, bu hafta, bu hafta sonu, hafta sonunda. Next week, gelecek hafta. Next week, bu çoğaltılabilir. Evet, lütfen yazınız, bunları not ediniz. Mesela ben size bir örnek sorayım. What are you doing tonight? What are you doing tonight? Bunu da siz kendinize göre cevaplayın. What are you doing tonight? Ne diyor? Bu akşam ne yapıyorsun? Ne yapacaksın? Anlamında bir cümle. Siz cevap verin. Mesela I am going my friend. I am going my friend diyebilirsiniz. I am playing with my sister diyebilirsiniz. Çoğaltılabilir arkadaşlar. Kendinize göre örnekler yapabilirsiniz bununla ilgili. En son 5. modüldeydik. 5A'ya bakmıştık. Bunları yapmıştık. Evet, burada kaldık arkadaşlar. Buradaki kelimeler yine üçer defa yazılacak. Geçen derste anlamlarını bulmanızı istemiştim. Şimdi de beraber yapalım. Down under. Down under. Arkadaşlar, Down under Avustralya ve Brezilya için kullanılan bir terim. İngilizlerin kullandığı Avustralya ve New Zealand, Yeni Zelanda için kullanılan bir terim. Celebrate, kutlamak. Bunlar 3 defa yazılacak, tekrar söylüyorum. Evde boş durmak yok lütfen. Public holiday, resmi tatil. Include, içermek. Pies, bildiğimiz gibi bu turta demek. City center, bunu biliyorsunuz. Şehir merkezi. Lanterns, fener demek arkadaşlar. Fener, lamba. İki tane yazalım. Envelope, zarf. Bildiğimiz zarf. Kağıt zarf. Money, biliyorsunuz bunu. Para. Inside, içinde.
İç kısım, içinde demek. Last, son, en son. Riddle, bilmece demek. Bilmece. <clears throat> Band, grup, bando, müzik grubu. Float, bu gösteri yapıldığı zaman ne diyorduk biz ona? Dekore edilmiş platform. Gösterilerde kullanılan bu sokak gösterilerinde, geçit törenlerinde kullanılan dekore edilmiş platform. Platform. Food stall, yiyecek tezgahı. Play the drums, davul çalmak. Ve son olarak wear a costume, kostüm giymek arkadaşlar. Bunları çalışıp ezberlemesi de sizde. Lütfen yazınız. Evet. Şimdi silmek zorundayım. Silgide bir sıkıntı var. Evet. Videoyu durdurarak hepsinin Türkçelerini, İngilizcelerini üçer defa lütfen yazınız. Bunlar önemli. Birazdan işleyeceğimiz konunun içinde bu kelimeler geçecek. Evet, buraya baktık. Ardından look at the pictures. Which picture shows? Evet, resimlere bakıyoruz. Hangi resim neyi gösteriyor arkadaşlar? Bakıyoruz. Bir de işte fenerler var.
2'de havai fişekler var. 3'te kostüm giymiş işte birileri var. 4'te hediyeler, paketler var. 5'te de mangal yapan biri var. Evet, street parade. Yine burada parade'in anlamını çizin. Parade, tören demek. İşte sokak töreni. Street parade, sokak geçidi, sokak töreni. Hangi resimde bunu gösteriyor arkadaşlar?
A street parade.
A street parade.
A street parade.
Evet. Number 3. Üçüncü resimde gösteriyordu. A barbecue. Barbecue nedir arkadaşlar? Mangal dedik. Değil mi?
A barbecue. A barbecue.
Barbecue de 5'i gösteriyor gördüğünüz gibi. Evet.
Fireworks. Fireworks.
Evet, fireworks. Havai fişekleri gösteriyor arkadaşlar. Number 2. Peki, presents. Presents paketler, hediyeler anlamında hangi resimde?
Presents.
Evet.
Presents.
Dördüncü resimde gösteriyor arkadaşlar. Decorations.
Decorations. Decorations.
Bir de dekoratif lambaları gösteriyor değil mi? O yüzden Picture 1'da decorations olacaktı. 5A kısmı bu kadar. 5B kısmını birazdan çekeceğim arkadaşlar. 5A kısmına çalışın. 5B birazdan geliyor.